Hoşgeldin. Bu kanal erkekler için bir gelişim kanalıdır. Bir ezik senin spor yaptığını görür ve "neden spor yapıyorsun, kaslar genetiktir, öyle gelişemezsin, yalan, kendini boşa zorluyorsun" der. Ama kendisi de zamanında kızların karın kaslarını sevdiğini öğrenmiş ve iki gün YouTube'da gördüğü kızların yaptığı on dakikalık karın kası egzersizlerini yapmıştır. İkinci günden önceki gece yarın karın kasım olacak diye heyecanlanıp zar zor uyumuştur. Uyandığında ise aynaya bakıp "baklavalarım nerede" deyip slime gibi olan göbeğini görmüştür. Henüz ikinci gündeyken sonuçları göremediği için sporu bırakmıştır. Sporu bıraktığı gün de "spor yararlı ama kas yapmıyor, kas genetiktir" deyip kendisinin gelişemeyeceğine inanmıştır. Her gün sağlıksız beslenmeye devam etmiştir. Ne kadar da yazık. Sokrates'in dediği gibi bir erkeğin vücudunun sahip olduğu güzelliği ve gücü görmeden yaşlanması utanç vericidir. Günümüzde pek çok genç neden yukarıda anlattığım ezik gibi bir bakış açısına sahip? Kendilerini neden zorlayamıyorlar? Neden konfor alanından çıkamıyorlar? Andrew Tate'in dediği gibi Matrix. Neyse, bu videoda eziklerin yeterince sahip olmadığı bir şeyin, disiplinin nasıl gerçekten geliştirebileceğini inceleyeceğiz. Bu yeteneğin genç erkeklerin en çok ihtiyacı olduğu yetenek olduğuna eminim. Ve evet, disiplin bir yetenektir. Oyunlarda bir yeteneği seviye atlatabildiğimiz gibi gerçek hayatta da yeteneklerimizi seviye atlatabiliriz. Mesela Mount and Blade'de tek elle kılıç kullanınca tek elle kılıç kullanma yeteneğimiz artar ya, gerçekte de disiplinimizi kullandıkça, onu zorladıkça disiplin yeteneğimiz artar. Disiplinde X P kazanmalıyız. Başlayalım. Öncelikle benim hakkımda bazı yanlış anlaşılmalar olmuş. Ben bir Red Pill kanalı değilim. Ben herhangi bir hap kanalı değilim. Haplar hakkında da doğru düzgün bir şey bilmiyorum. Ben sadece iyi tavsiyeler vermeye çalışıyorum. Şimdi disiplinin ne işe yaradığına geçelim. Her yetenek gibi o da gereklidir. Ancak niye? Disipline tam olarak nerede ihtiyacımız vardır? Disiplin, kurallara uyma davranışı, düzenleme, düzen, kontrol ve otorite anlamına gelir. Yani bir kural belirleyeceğiz ve ona uyacağız. Yani kendi hayatımıza kurallar koyarken ihtiyacımız varmış. Saatlerce video oyunu oynamaktan zorlandığın spora, sigara, uyuşturucu, otuz bir gibi zararlı alışkanlıklardan yeni bilgiler öğreneceğin kitap okumaya, bir sürü sağlıksız, iğrenç yemeklerde beslenmekten temiz bir diyete geçerken ihtiyacımız olacaktır. Her şeyden önce niye rahatken öyle geçmesi zor şeylere geçelim ki? Ne gerek var? Çünkü o zaman çok daha iyi hissedeceğiz. İnsanlar saygı duymaya başlayacak. Kendimizi daha çok seveceğiz ve özgüvenimiz, kendimize olan inancımız artacak. Sadece disiplinli olmak bile hayatını değiştirmeye yetecektir diye düşünüyorum. Başka hiçbir şeye gerek kalmayacak. Çünkü zaten disiplini yüksek olan birisinin her şeyi yüksektir. O sebeple disiplinin en önemli faydalarını saymak istiyorum ki hayatını nasıl değiştirdiğini daha iyi öğren. bir. Disiplinin en önemli katkısı kendine olan saygın artar ve kendinle gurur duyarsın. İnsanların etrafında olabilmek için yeterince iyi olduğunu hissedersin ve sosyal anksiyeten çözülür. Bir şeyler yapabilecek inancın olur ve hırslı olursun. Kendini daha da zorlamak için çalışırsın.
iki. Disiplinin diğer katkısı zor şeylerin kolay gelmesidir. Kişisel gelişim alışkanlıkları bile artık zevk vermeye başlar. Herkesin yapmakta güçlük çektiği ve yapmak istemediği şeyleri zevk alarak yaparsan onlara ne kadar fark atacağını hayal edebiliyor musun? üç. Yaptığın her şeyden daha iyi sonuçlar alacaksın. Kitap okumakta, spor yapmakta, ders çalışmakta ve benzeri her şeyden daha iyi sonuçlar alacaksın. Çünkü çok daha istikrarlı ve düzenli olacaksın. Kendine koyduğun kuralları süreyen tutarak verimini arttırırsın. Modern dünya sebebiyle birkaç yüzyıl önceki zor koşullar gibi bir koşulda yaşamak zorunda değilsin. Günümüz erkeği geçmişe göre zayıf. Çünkü modern dünya bilerek rehavet ve konfor için tasarlandı. Etrafındaki teknolojik her şey senin rahatını arttırmak için özellikle icat edildi. Günümüz toplumu konforun ve rahatın peşinden gider. Sen de büyük ihtimalle aynı şekilde konforu takip ediyorsun. Çünkü ne gerek var zorlanmaya, değil mi yani? Konfor bir erkeğin katilidir. İşte bu sebeple arkadaşlarının büyük çoğunluğu güçsüz. Her şeyden çok ihtiyacımız olan şey disiplindir. Disiplin bir erkeğin hedefine ve amacına ulaşması için gerekli olan temeldir. Eğer bir erkeğin doğasını açarsak ve çekirdeğine bakarsak orada disiplin görürüz. Çünkü erkeğin doğası disiplin üzerine temellidir. Zorluklarla başa çıkmak, hedefler belirleyip onları fethetmek için mutlaka disiplin gereklidir. Çünkü hayatta istediğimiz her şeyi elde edebilmek için disipline ihtiyacımız vardır. Zengin mi olmak istiyorsun? Çalışacaksın. Disiplin gerekir. Güçlü mü olmak istiyorsun? Çalışacaksın. Disiplin gerekir. Her şeyden önce disipline sahip olmamız gerekir. Kendimizi geliştirebilmemizdeki temel disiplindir. Zaten o sebeple birçok insan kendini geliştirmekte başarısız. İnternetten kendilerini geliştirmek için bilgi ediniyorlar ama eyleme geçip o eylemi düzenle sürdürebilecek disiplinden yoksunlar. Daha önce hiç söyledim mi bilmiyorum ama her şeyden önce mental sağlığını iyileştirmelisin. Bir insan mutsuz ise gelişmek ve kendini daha da zorlamak istemeyecektir. O halde bir şeyler başarmaktaki ilk basamak mental sağlık olmalıdır. Ama onun içine disiplin lazımdır. Mental sağlığını iyileştirmek için disipline ihtiyacın vardır. Ne istiyorsak her şeyde disipline ihtiyacımız olacaktır. Ve bu her şey için ilk basamak olan mental sağlık için bile disiplin günümüz toplumunda kıt sayılabilecek bir kaynak. Dediğim gibi etrafındaki her teknolojik gelişme özellikle onlara bağımlı olabilmen için rahatlık verici bir şekilde tasarlandı. Ve disiplin özellikle genç erkekler arasında yüz yıl önceye göre on kat daha az bulunuyor. Lan hatta günümüzde gençlerden kızların bile erkeklerden çok disiplini var. Ne kadar utanç verici bir şey bu. Eğer anlattıklarım bir bakıma seni andırıyorsa ve bekle la haklı bu adam, yani kızlar bugünlerde benden daha disiplinli gibi şeyler diyorsan bana güven. Hayattan çok zevk almayacaksın. Disiplinli olursan her şey senin için hazır olacaktır. Peki nasıl daha disiplinli oluruz? Disiplin bir yetenektir ve tecrübe puanı kazanarak seviye atlatırsın. Disiplin sen istemesen bile kurala ve düzene uymaktır. Yani kendine bir düzen belirlemeni, hayatına kurallar koymanı istiyorum. Mesela kendine verimli bir sabah rutini yapıp her sabah uyuyabilirsin.
Veya işini yapman gerekirken telefonu fark ettiğinde telefonu bırakabilirsin. Disiplinini arttırmak için gün boyunca birçok fırsat önüne geliyor ve sen bunların farkında bile olmuyorsun. Senden istediğim şey bu fırsatları olabildiğince değerlendirmek. Konfor alanından çıkman gereken, kendini zorlaman gereken herhangi bir durum oluştuğunda bunu anlamalısın. Mesela spor yapmak, işini yapmak, yapman gereken projeyi yapmak, istediğin kıza teklif etmek gibi seni zorlayacak etkinliklerde bulunmalısın. Bir görev aklına geldiğinde ve beynin onun üzerine düşünmeye başladığında harekete geçmelisin. Bir görev, mesela bu görev fırına gidip ekmek almak gibi basit bir görev olsun. Ama sen götünü kaldıramadığın ve seni rahatlık alanında tutan telefonu bırakmadığın sürece fırına gitmek gibi basit bir görevi bile yapamayacaksın. Beynin kalkmak istemeyecek ama sen ona diyeceksin ki kes lan, senin yüzünden bu haldeyim zaten. Ben zor olanı yapacağım. Özellikle zaten sen istemediğin için. Beyin ve ezik beynin ne zaman bir şey yapmak istemediğinde sen onu yaparsan disiplin yeteneğinde deneyim puanı kazanırsın. Böylece seviye atlar. X P kazanırsın yani. Ama şu an büyük ihtimalle disiplin yeteneğin çok zayıf. Aslında disiplin yeteneğini seviye atlatmak biraz sıkıntılı bir konu. Çünkü şu an sadece senin için kabul edilebilir görevleri yapman lazım. Senin erişiminde olan zorlukların üstesinden gelmen lazım. Nasıl bir oyuna başladığında seviye bir iken gidip oyun sonu ejderha boss'unu kesemiyorsan, gerçek hayatta da disiplinin seviye bir iken gidip seviye doksan dokuz disiplin gerektiren bir görev yapamazsın. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Zayıflamak isteyen şişman birisi sporun aşırı zor olduğunu düşünüyor. Algısında spor salonuna gidip iki saat boyunca aslında sekiz yıldır spor yapan adamların yaptığı şeyleri yapması gerektiği var. Böylece çok zor olacağını düşünüyor ve spora başlamıyor. Düşünsene, zayıflamak isteyen şişman adamın kafasında ona sosyal medya tarafından aşılanan bir düşünce var. Adam iki saat öldürücü, acı verici, acıdan kıvranması gereken bir spor yapması gerektiğini düşünüyor. Ona ne tavsiye verirsin? Ben derim ki o kadar zorlamana gerek yok. iki saat spor ne, deli misin kardeşim? Yıllardır spor yapan adamlar bile iki saat sporu sık yapmıyor lan. Neredeyse hiç hareket etmeyen bu şişman adama ben aga sen zaten beş on dakika koşu yap sana yeter derim. Disiplin olması için mutlaka aşırı zor şeyler yapmana gerek yok ki. Bugün on dakika bile koşsan sana ihtiyacın olan disiplin tecrübesini zaten kazandıracaktır. Spor salonuna gidip iki saat tam spor yapma. Aynısı senin için de geçerli. Sen iki saat ödevini yapıp beynini zorlamak istemiyorsun. Sonucunda da ödevini yapmıyorsun. Ve ödevin aklına geldiği her zaman disiplinini geliştirmek için bir fırsat. Ayrıca sana ne zaman fırsat gelse, aklına seni zorlayacak bir görev ne zaman gelse, sen onu yapmadığın zaman disiplin yeteneğinden puan kaybediyorsun. Çünkü sen rahata alışmış şeytanı dinledin. Senin o s*** beynin sana sürekli yapma gerek yok sonra yaparsın, şimdi spor yapmak yerine bir saat sonra yaparsın, hem o zamanı dinlenmiş olursun, shut the fuck up. Çekip işine bakmalısın dostum. Sen her ne zaman o şeytan beyni dinlersen disiplinin azalacak. Her insan kişisel gelişimde olduğunu düşünen her insan bile disipline genel olarak azalma yaşıyor. Anlamalısın ki beynin, aklın senin tarafında değil. Düşüncelerin ve isteklerin medyanın kontrolü altında ve medya senin kendini geliştirmeni tabii ki istemiyor. O sebeple aklını fethetmelisin. Yaşadığın çevreyi değiştirmek için ilk önce kendini fethetmelisin. Videoyu çok güzel bir sözle bitireceğim. İnsan kendini fethederek dünyayı fetheder. Kıbrıslı Zenon. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Tekrar görüşmek üzere.